Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Game Store oynuyoruz. Bir oyunumuz yüklensin. Bir dakikaya beklerim. Heh, bir dakika. Heh. Evet, Game Store oynuyoruz arkadaşlar bugün sizlerle. Şimdi çalışmalara bakalım şuraya. E, kayıt. beş tane kayıt yaptım. Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dükkanımı yükselttim. yirmi üç ya on iki bin on iki bin o kasa vardı ya, onu söylüyordum size. Onu yaptım bu arada. Ay bir dakika, şunu şey yapayım. Güvenlik teslimat değil. Şunu yapayım. Bu olacak. Teslimatçı olacak. Üçü de şey olacak. Heh. Bu göstereyim isterseniz arkadaşlar, bir dakika. Şimdi gösteriyorum. Sizden biraz yaptım. Göstereyim. Burada iPad'im var. Şurada. Bir dakika, aldım şu paramı. Heh. Burada iPad'lerim var. Burada şey, bunu aldım. İşte şu kasayı aldım yüz yirmi üç T L'li. Bu da zaten burayı biliyorsunuz. Burada anakartta şey var. Soğutma. Onu biliyorsunuz zaten, buraya göstermiştim. En üst katta da var. Şu modelleri göstereyim. Ben baktım biraz. Biraz daha varmış. Göstereyim isterseniz. Şu düzenleme. otuz yedi bin beş yüz, bak şunlar var. Burada bilgisayarlar var. Bir eski bir, bir altın blokla satılıyorlar var. Böyle gümüş falan. Standart. Bu da Pro oyuncu altmış beş bin. Bu yüz otuz beş bin. bir dokuz yüz dokuz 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 bir tane şeyi. Bunları var. Böyle mouse'lar var. Klavye falan, standart klavye var. Bu da bunu almaya çalışıyorum. elli beş bin T L. İşte arkadaşlar bu çok zor ya. Heh, bir de burada bir dizüstü bilgisayar, bilgisayar var. Burada mouse'ları falan koyacağız. Burada kulaklık koyacağız. Burada koltukları. En üstte de o otuz beş bin şeyleri alacağım. Daha çok işimiz var. Şunu koyalım. Hep bana kolay geliyor. Hep bana kolay geliyor. Heh. Bir de bu arada iki tane kayıt yaptım. İki tane kayıt yaptım.
Çok zor oluyor arkadaşlar ya. Bana kolay geliyor ama onlara zor geliyor. Günlerden ne? Bu üç yüz elli. Bugün günlerden şey, bir dakika. Bugün günlerden arkadaşlar şey. üç Haziran'mış arkadaşlar. Kestim burayı çünkü gösteremem. Ama kesici de varmış, bilmiyordum ama. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir dakika size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bak şu şu şuradaki yıldız var ya, şu paranın altındaki yıldız. üç yıldız, bu da üç yıldız ama küçücük noktadan bir şey saymıyor. Baksana. Bütün paraları yiyoruz, çıtırtıyoruz. otuz bir T L oldu. No. otuz iki, otuz iki. Ben niye iki tane kayıt yaptım ki? Canım sıkılıyor ki. İnternet gitti ki. Bugün okul var, gitmek istemiyorum. Saat on bire geliyor, on bire geliyor. Saat on bire geliyor. Saat on bire geliyor. Saat on bire geliyor, geliyor. Saat on bire. Saat on bire geliyor. Saat on bire. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? <sighs> Çok uykum var ya. Uyusun da yok. Saat elli elli yedi ellide kalktım ya. Of. Zaman da iş geçmiyor ki. Ona, onu ne aldı bakayım? Ne aldın? Biraz bir şey almış. Aa, bronz. Bu yedi bin elli mi ne? Bin on. dört bin.
elli yapıyor. Oğlum, bu da iki yüz elli ya. beş yüzmüş. Az önce yüz elli değil miydi? dört yüz dört, iki yüz. Evet. Ama ilk defa görüyorum. dört yüz elli. O var mıydı? üç, bir, iki, üç, sekiz, elli sekiz oluyor. Tam oldu bir dakika. Elon Fear, Fear, altı bin. altı bin. Tamam yaparız. Onu da yaparız lan. Hayırdır lan. on iki bin mi? Aa, alayım. Çok başım ağrıyor ya. Ay dur. Oldu gene. Dur. on üç, yani on üç binmiş.
La la la. Ben ne, ne, ben ne yapıyorum ya? on üç bin. Şaka aldım. Mekanik klavye. yirmi yedi bin beş yüz. yirmi yedi bin beş yüz. Ben yukarıya bakmak isterim. Uy! Abiniz dükkan kurdu oğlum. Dükkan. Kimse bunu koymuyor mu oğlum? Bunu hiç almamış. Ha bak klavyeler. Mükemmel. Ya hay ananın her yerde şey çıkıyor ya. Ya büyük dükkan olma. Küçük dükkan olunca bir tek tek ne şeydi ya. Aha! sekiz yüz mü? Ben çok pahalısını düşünüyorum. Kesin aldım. Bu da sekiz yüz. iki yüz mü ya? Fiyatlar niye değişiyor lan? Lan ben benim eski kanalım vardı. Hayır hatırlıyorum da. Ayaz Pro otuz bir miydi neydi? O zaman da Game Store Game Store şey bu bunlar yoktu sadece. Şu eşyalar yoktu. PlayStation'lar yoktu. Nintendo Switch yoktu. Sadece şey vardı. Normal eşyalar yani. Anneannemin telefonunda şey vardı. Ben anneannemin telefonunda köydeydik o zamanlarda. Anneannemin telefonunda şey yapıyordum. En son ben buradaydım. İnternet, köyde internet yok ya. Ben en son şuralarda bir yerdeydim. Bak bu buralarda değilim ben. Buralarda değilim ben. Şuralarda ha yok, burada değil. Ben en son anneannemgillerde şurada bir yerdeydim. Şu iPad'lerde. Şuradan başlayıp bunu alıp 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 sonra buraya gelmiştik. Sonra dayım bu sonra dayım da köye geldikten sonra silmiş Roblox. Neymiş? İnternet gidermiş. Doğru tamam da ne yapayım? Küçüktüm, daha internet ne olduğunu bilmiyorum. Blok var, of var.
G T A beş ne kadar çok seviyor. Bu ne? Bu ne? Am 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 am. yüz yirmi beş ne lan? yirmi yedi bin yapacağım. Otobüsmüş. Ya ne kadar çok büyük bir dükkan ya. Ebesin amı Intor Switch'i çok almışlar. Bunu al. Bunu bir te al. Pepsi. Allah için ya oğlum küçücük nokta ya. Heh, yirmi yedi. Ya azaltmayın şunu amına. Lan birisi gelsin. Lan daha da çok azaltıyor. Kim lan bu? Oh be yirmi altı. Lan amına. Ah oldu. Hadi koş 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 çabuk çabuk çabuk. Ya hadi lan yetiştir. Aha. Heh, oldu aldım. Aldım oldu. Oldu. Şunu kırmızı yapayım. Oy çok kötü oldu. Siyah daha iyi. Daha iyi bence. Öbürü dört bin beş yüz. Tamam. Hop, tamam bu da bitti. Arkadaşlar çok kolay geçiyoruz lan. Bence bu benim için kolay. Bence bu benim için kolay. Şunu al. Bu ne? Bu on dört bin. Bu yirmi sekiz bin. Diğer sekiz bin, yirmi bin, altmış bin. Uy çok iyi. Bundan sonra bunlardan sonra bu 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 bitti. Bir dakika lan. Hangilerden yapacaktık? Şu, şunu yapacaktık on dört bin. Aldım bunu da. Oha yirmi sekiz bin. Aa, çok pahalıymış. Çok ucuz. Acayip ucuz. Çerez lan çerez.
Keşke büyük bir dükkanım olsaydı da öyle çok güzel. Çok iyi para kazanırdım. Ama büyük dükkan olunca bütün bütün ürünler gidiyor ya. Tak hepsi bitti. E bütün hepsini bitince şimdi şimdi ne yaparlar biliyor musun? Bizim dükkana gelmezler. Bir tane koysan hemen bir tanesi gelir alıp gider. Lan ben eskiden çalışanları bilmiyordum. Hep bak beş tane kasam vardı. Şöyle tıkla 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 bitmiyordu. Ben niye iki tane kasa yaptım ya? Burada beş tane olsun. Üç tane uğraşamam. Hadi lan sizi kırmayayım. Bir tane daha kasa aldım. Hadi bakayım. Buraya da gelsin. Kırmadım, bir tane daha kasa aldım. Üç tane kasayla uğraşacağım şimdi. Yok, üç kişi buraya geliyorlar. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. E, saat on bir oldu için annemi uyandırdım. Evet. Evet. sekiz yüz yirmi beş. Buradan yirmi beş. Bu arada bunu YouTube e, yayınlayacağım. Yuh, o ne lan? yüz altmış bir bin mi? Ben ne alacaktım lan? yirmi yedi yirmi sekiz olacaktı. Şey yirmi sekiz bin olacaktı değil mi? Bakayım tekrardan. Çu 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 kalbine çok ninne paranla usana çu. Heh, bunu alacaktım. yirmi sekiz bin. Bu kadar. Ananı. Burada da olsun. Burada da tak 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 gider. Buraya da gelsinler. Buraya da gelsinler. Her yere gelsinler. Her yere bağla. Kamera bile yok lan.
Kameralı şovları. Hadi hayırlısı, üç tane kasayla uğraşıyoruz. Aa. Parfüm beş bin dolar. Güzel kokar. Ama uy güzel lan. sekiz bin. Ama yakışmaz senin de senin kadar. Çektim onu onlara olduğundan onlara onlara diyecek. Ama başka on gündür bu benim canımı mahvedecek. Sen ayrı ayrı bize. Vereceğim vereceğim vereceğim. Seni istiyorum yanımda, gün bu beni mahvedecek. Çektim onları on gündür bu benim canımı mahvedecek. Ama sana sallıyorum. Öyle bir şarkı var ama sallıyorum. Çektim onları on gündür bu benim canımı mahvedecek. Sen ayrı ayrı bize. Vereceğim vereceğim vereceğim. Seni istiyorum yanımda, gün bu beni mahvedecek. Ya hadi ya. Dıt dıt dıt. Kafamı şişirdiniz. Ya herkes buraya bağlanmış ya. Çantama ne koyacağımı hatırlamıyorum ya. Lan oldu he ya. Üf, küçücük nokta yok, bir şey yok ya. Tam yıldız. sekiz bin oluyor. Bu ne oğlum? Bunu kimse bile takmaz ya. yirmi bin.
Game Store, GameStop ne alaka? yirmi, yirmi bin ne ara oldu lan? Yani bunu da aldık. Bu da bitti. Bu da siyah beyaz olacak. Siyah beyaz Beşiktaş. altmış beş bin beş yüz. Ben ne diyorum? Lan ne alaka mı? Standart şey ya. Anam çok şey varmış ya. Ben ne alacaktım? Gene unuttum ama. Allah aşkına. E ben bana zor geldi şimdi. <laughs> altmış yedi bin. Ay, kolay. altmış beşini de yaparım. Aç lan kapıyı. Hadi siktir git. dokuza sekiz etle, ay dokuza dokuz etle on sekiz bin. Ya oğlum ne kadar ucuz değil. on sekiz bin ne ya? on bin, on dokuz bin. Tamam. Adam aha oldu. Hadi bakayım. Ana üç bin beş yüz mü? Oha. yirmi üç oluyor, yirmi üç oluyor. yirmi dört on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. El hesap el, el hesaplanması yapmıyorum. Bak sayıyorum, gerçek sayıyorum ben. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört. iki dakika var. on biri sekiz alırım. Bin dolar.
Şa şa şak şak. Ya sen ne kadar yavaşsın ya. Dört tane var lan. Bende iki tane kasa var. Gezmek istiyorum, gezemiyorum. Bak gezeceğim ben ya. Bakmaya gideceğim ben. Yuh anan. Burada iki tane kulak var. Burada iki tane koltuk üstte çok şey var. iki bin ne? dokuza yirmi yedi şey dokuz dokuza yirmi yedi ekle. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz beş yapıyor. on eklesen on eklesen kaç oluyor lan? Daha ders programı bile ne oluyor? Yapan kardeşim yapıyormuş. Hop otuz dokuz. on ekle elli. on bir ekle elli sekiz. Şak. yüz dolar.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Dur lan, sonuna gelmedik. Biraz oynayalım. Yok, şu koltuklara kadar alalım, sonra şak bitti. iki yüz oldu. Ay. Oo, o çok saat geçer. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olun, bir de like atın. Görüşürüz. Biz de bir dakika, bir de şu kameramı açayım. Bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olun, bir de like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Deline deline havana.